Merhaba, Köyceğiz'e bağlı Kaunos Antik Kenti'ndeyiz. Burası UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi içerisinde yer alıyor ve bu kentte birçok döneme ait izleri görmeniz mümkün. Kaunos Antik Kenti hakkında iki tane efsane anlatılır. Birinci efsaneye göre Apollo'nun oğlu Karya Kralı Miletos'un ikizleri olur. İkizlerden erkek olanına Kaunos, kıza ise Biblis adı verilir. İkiz kardeşler birlikte büyürler. Ancak büyüme sürecinde birbirlerine aşık olurlar. Gizli aşk ikisinin birlikteliğinden bebekleri doğunca ortaya çıkar. Bu duruma çok kızan kral oğlunu ülkesinden kovar. Kaunos da oradan kendisini sevenlerle birlikte ayrılır. Şimdiki Çandır Köyü sınırları içinde ve Dalyan Kanalı kıyısında yer alan, kendi adını taşıyan Kaunos Antik Kenti'ni kurar. Kaunos'un kız kardeşi ise gördüğü hakaretlere ve sevdiğinden ayrı kalmaya çok üzülen Biblis, pınarları kuruyuncaya kadar sürekli gözyaşı döker. En sonunda da kayalardan atlayarak canına kıyar. Efsaneye göre Dalyan'da bir labirente andıran Dalyan kanalları Biblis'in gözlerinden akan yaşlardan oluşmuş. Kaunos'un kuruluşu ile ilgili ikinci efsane ise Biblis kardeşi Kaunos'a aşık olur. Biblis Kaunos'a bir mektup yazarak duygularını dile getirir. Kaunos ise Biblis'in duygularını öfke ve tiksinti ile karşılar. İkizini bir daha görmek istemeyen Kaunos, kendisini sevenlerle birlikte babasının ülkesini terk eder. Bugünkü Dalyan Kanalı kıyısındaki Kaunos'a gelerek kendi adıyla anılan bu tarihi kenti kurar. Biblis'in karşılıksız kalan sevgisi yüzünden hayatına son vermek isteyerek yüksek bir kayanın üzerinden kendisini atar. Ama su perileri Biblis'e çok acırlar ve onu bir pınara dönüştürürler. Biblis'in gözyaşları bir nehir olur, günümüzdeki Dalyan kanallarına dönüşür.
Merhaba, Kaunos Antik Kenti'ndeyim. Kaunos Antik Kenti'nde ilk bizi karşılayan Roma Hamamı. Roma Hamamı, Roma dönemine ait hamam binaları içerisinde en iyi korunmuş hamamlardan bir tanesi buradaki hamam. İnsanlar o zaman hamamlarda sosyalleşiyorlarmış, spor yapıyorlarmış, temizleniyorlarmış ve güzel vakit geçiriyorlarmış. Şimdiki AVM'lere benzetebiliriz bunu. Ayrıca dışarıdan gelen insanların ilk burada hamamı görmeleri, dışarıdan gelen insanların temizlenmesi gerektiğine önem verdiklerini gösteriyor.
Kentin girişinde karşılaştığımız ikinci yapı Kubbeli Kilise. Bu kilise Anadolu'da az rastlanan kiliselerden bir tanesi.
Bu kilisenin en önemli özelliği Anadolu'da bulunmuş ilk kubbeli kilise olması. Kilise kentin en önemli noktasına inşa edilmiş. Türünün en eski ve en iyi korunmuş örneklerinden biri, neredeyse kare formunda. Bu da yuvarlak yapı, gözlem platformu. Lokal mermerden 3 basamaklı etkileyici bir yapı. Yapıyı özel kılan üst basamak üzerindeki geometrik ağ, işlevselliği astronomik gözlemler ve bilimsel ölçümlerle bağlantılı olması.
Şimdi de 5000 kişilik Kaunos Antik Tiyatrosu'nu göreceğiz.
Medeniyetlerin toplumsal yaşamında estetik ve eğitici bir rol üstlenen tiyatro sahneleri, sanatın güç bulduğu ihtişamlı mimari eserler, antik kentlerin vazgeçilmez bir parçası olarak sanki tarihin fısıltılarına kulak vermek isteyenleri bekliyor.
Herodot'a göre Kaunoslular Karya'nın yerli halkındandı ama kendilerini Giritli sayıyorlardı.
Burası da Akropol. Yani önemli yapıların bulunduğu iç kale. Manzarası muhteşem.
Buradaki Akropol 152 metre yüksekliğe kurulmuş. Akropol'ün bir tepe üzerinde bulunmasının nedeni saldırı esnasında kent halkının sığınağı olarak kullanılmasıydı.
Bu kentte tuz üretimi yapıyorlarmış ve deniz ticaretiyle uğraşıyorlarmış. Deniz ticareti bu kentteki halk için çok önemliymiş. Ama zamanla denizde biriken alüvyonlar yüzünden deniz ticareti yapamaz hale gelmişler ve burayı terk etmek zorunda kalmışlar. Doğayı o kadar çok kullanmışlar ki doğa kendini zamanla yenileyemez hale gelmiş. Gitgide genişleyen kentleşme zamanla daralmaya başlamış.
Bu kentin insanları doğanın dengesinin bozulmasıyla sinekler yüzünden sıtma hastalığına yakalanmışlar.
Kaunos Antik Kenti'nde kral mezarları oldukça dikkat çekmekte. 3000 yıllık bir geçmişe sahip olan Kaunos Antik Kenti içerisindeki kral mezarları halen daha korunabilmiş buluntuların olmasıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Kaunos kaya mezarlarının eşi benzerinin olmadığı belirtiliyor. 2400 yıllık bir geçmişe sahip olmasının yanı sıra kendi alanında benzersiz bir yer tuttuğu da herkes tarafından ortaya çıkan bir husus olarak tabir ediliyor. İnanışa göre Tanrı'ya yakın olması istenen krallar için mümkün olduğunca yükseklere yapılan kaya mezarları Kaunosluların gömme geleneği ile ilgili günümüz dünyası için önemli ipuçları veriyor. Binlerce yıl önce nasıl ve hangi aletlerle yapılabildiği anlaşılamayan Dalyan kaya mezarları içine oyulduğu dağdan bağımsız görüntüsü ile de izleyenleri büyülüyor. Feribotla çok kısa bir sürede karşıya geçebiliyorsunuz. Yılda 300 binin üzerinde yerli ve yabancı turistin ziyaretine neden olan Dalyan Kanalları ve Kaunos Antik Kenti doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle sizleri bekliyor.